Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pou denilen elemanı oynayacağız. Ultra multra ultra ultra dayı ne diyorsun amın?
Ver hadi. Aç.
Ya tamam kral. Da şey nerede ya?
Çok yapışkan ver. Al yapıştı.
Şey nerede? Ona lan.
Slime.
Nazlı Start'a tıkladım arkadaşlar.
Nasıl yaptı ben?
Oha!
Ya daha bir sürü yapıyorum. Ya dokunma.
Bir saniye oğlum.
Yapacak o şimdi?
Arkadaşlar bir tane ben ayarladım. Arkadaşlar evet oyunu ayarladım. Aa, bu pro eleman. Oo, gözlere bak, benden daha çok iyi.
Burası oda.
Bu top. Bunu nasıl elime alacağım peki?
Tu nerede?
Oğlum ok işareti gözükmüyor ha. Bekleyin lan, bunu buradan böyle vurmayı deneyeceğim. Oha yok oldu. Neyse. Şimdi buna tavuk vereceğiz. Tavuk.
Tam burası değil.
Tavuk. Tavuk vereceğiz de şey nerede? Ha. Oo, banana.
Burası.
Fake boot. Fake mi? Ne diyor oğlum? Ha, take takeymiş o. Benim okuma cinsiyeti.
Bir sürü tavuk istersin.
Fast food mu verir dayı, ne istiyorsun ama?
Hala tavuk.
Fast food. Karnını doyur diyor. Ah ye canım.
Ama sen çok kapısında tavuk var ya.
Dayı tamam, daha ne yiyeceksin ama? Şimdi bunu yıka. Gel böyle.
<laughs>
Oha adam uçtu ama.
Yemek yiyip geliyorum.
Arkadaşlar ben niye buna bakıyorum? Adam boka benziyor birader. Bok rengi.
Evet. Bayağı bir çabuk.
Yıkayalım. Bıcı bıcı yaparım dalinde. Mis gibi kokarım. Mis gibi kokarım dalinde.
Sabun tuvalete at.
Şey gibi. Şey. Tom'u yıkıyorsunuz yani böyle oyunlarda. Tom oyununda. Onun gibi yıkadık oğlum adamı. Yıkadık ya. Hırrimi. Ve işte diyelim ki halı sahada böyle önünüze hırrimi bir adam çıktı. Ne yapmalısınız? Şimdi ne oldu buna?
Ben ona bakacak.
Aa, bok var lan burada. Sıçmış göt. Bok var amın. 9 tane boktan bir tanesini bulduk. Oyun. Bir de bunun içinde mi var?
Önce doluyor. Aa diye yok bu.
İç. Belki bunun içinde vardır bebeğim. Yok. Ne istiyorsun? Futbol mu? Ne futbol lan? Dırzo. Hırrimi.
Al. Frame. Oha anam.
Top yine kayboldu.
Oğlum top yer çekimine meydan okuyor amın.
Lan. Lan.
İşte ay örneği. Ya. Tam beynine. Ya ıskaladım. Top nerede ayol? Ercan top kayboldu.
Tavanda.
Top da yüksekte. Abi.
Ben onu nasıl alacağım? Buna ben Süpermen miyim? Ya beni taşak geçiyor şu an top. Ya top.
Ya top.
Gelsene elime. Bak seni at kafa gol at. Şimdi o top oynayışına sıçayım. Ronaldo gibi röveşata çekiyor. Yok aman. Lan yakala yakala. Hay ben seni. Hah yakaladım.
Ben buraya geçebilirim.
Bu sana kutunu uf girdi. Aha. Uyuma zamanı. Fıtı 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 fıtı. Burada sen mi uyuyacaksın? Tamam. Ben kapattım.
Şuna sen.
Hadi uyu. Ha uyu diyor bana da.
Şarap niye alıyorsun?
Ya o buradaydı.
Z Z Z.
Şarabı. Niye alıyorsun?
Susun. Z.
Azıcık yok.
Oha lan ses çok fazla şeyin. Ne yapacağım?
Şu az.
Zil mi çaldı? Dengong.
Aynen bizim zil öyle bir şey.
Aa bok var. Ya tamam kardeşim. Oğlum bu sanki birazcık daha küçüktü lan. Bu biraz daha küçüktü sanki. Bu sanki birazcık daha küçüktü gibi ama.
Abi sizi kapıcı.
Öyle olsun.
Değil.
Evet koyalım bununla. Oo yeni. Oo küçücük yeni bir tane daha. Ay seni yerim ve bu bok suratlı bu daha güzel.
Ya.
Sen boksun adamım. Sen tam bir boksun lan. O şimdi bu şunu yerim be yerim yerim oy oy. Angelina mı ne lan bunu? Paulina, Paulina yeah.
Bu odayı da bir toplasanız. Neycük?
Bilmiyorum anne.
Bir slime.
Slime yiyecek.
Slime yiyeceksiniz.
Slime.
Ol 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 ol.
Yaşlı.
Ol.
Tabu.
Ne oldu lan? Kıskandın mı? Ne oldu lan kardeşini mi kıskandın? Tamam sen de yerde dur. Sen büyüksün. Sen erkek adam oldun. Sen büyüdün artık. Oha yerdeki domatesi de yemiş oğlum. Bu nasıl bir şey? Bir saniye.
Bir ona. Oğlum sen niye yiyorsun ama? Aa şaşırdı. Şaşı olan bana ne?
Kapı çok ebidik.
Bak hatta bir tane daha ona verdim. Sonra bir tane daha vereyim.
Tak çilek.
Çikolata.
Sonra bir tane daha vereyim.
Peçete çilek.
Evet çok güzel öldünüz. Al bunu da zıkkım lan. Tamam.
Koyacağız bir anda.
Yok seni sonra getireceğim. Önce kardeşini alacağım.
Ben aldım. Ben aldım.
Gel. Oy senin yediğini kurban olayım sen. Oy muah. Oy sen büyüyeceğin de futbolcu mu olacaksın? Gıcı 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 gıcı. Cıgı gıcı. Aa! Ay gıcı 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 gıcı.
Çok aldı.
Sen de gel lan. Gel lan böyle. Gel lan. Gel lan. Amına, amına. Siz ikiniz Cristiano olacaksınız. Sen Messi. Bak sen Messi. Yok. Sen Messi, bu Cristiano.
Hangisi de?
Tamam
Şak. Oha adam öldü. Bir tane sana. Oğlum abin öldü sen de öleceksin, öyle bir şey yok. Abin bok yoluna gitti sen de gideceksin. Ya da dur ya ben ayrımcılık yapayım mı? Oy
ben bunları koydum.
Hadi tamam bak ben bir şey almaya gidiyorum. Ben bir Hadi askerler ben gidiyorum. Markete gidiyorum.
Ne almaya gidiyor?
Sakın yaramazlık yapmayın. Bu oyunda. Hadi görüşürüz.
Gerçek markete mi?
Ne almaya gidiyor?
Evet geldim, meyve falan sebze bir şeyler aldım.
Tamam, ne alacağını söyle.
Şunları dolaba atayım.
Ben bir tane yakaladım.
Polina neredesiniz?
Ben şimdi yiyeceğim.
Po sıçarım ağzına.
Polpoli'de giymiş olabilir mi?
Yok aman aman. Po kardeşin nerede oğlum?
Uyuyor.
Po kardeşin nerede?
Uyuyor.
Hemen sus. Oğlum bak seni döverim. Ne yaptın lan?
Yatak odasına baksana.
Polina. Oğlum ne yaptın kardeşini?
Polo nerede uyuyor?
Banyoya mı gitti? Yo bilmiyorum ki. Yeni çocuğumuz. Oğlum ne yaptın? Polina'yı ne yaptın lan?
<laughs>
Göt. Yedin mi lan onu? Ayı. Şişmişsin zaten götü kolu salmış hayvan gibi. Aa bok var.
Aa bok.
Ye.
<laughs>
Ye ye ye. Ye gı gı. Ne yaptın lan kardeşini?
Uyut bakalım.
Oğlum bak bir şey yaptıysan sen kafana kırarım ha.
Uyuyun abi, sabah olunca görünür. O.
Bana bak lan. Beynini patlatırım ben senin.
Sabah olsun yanında uyanır şey.
Z.
Zeynep'in.
Bismillahirrahmanirrahim.
O siktir.
O burada.
Sadece böyle sürekli bir savun.
Ha? Ananı avradını. Tipini
<laughs>
Hay tipini sik.
Abi yerde silah mı var? O ne lan?
Onu lan dıkşın dıkşın dıkı dıkı dıkşın. Bu ne oğlum, elleri 800 kilometre havada.
Ne? Elleri
Abi sen Po'yu bul. Po'nun kardeşini bul.
kıyışmış.
Po bu işte oğlum, gözlere bak oğlum. Fal taşı gibi açılmış. E bu gençler oğlum sen ne ara ergenliğe girdin? Küçükken daha güzeldin. Şimdiki tipini seveyim.
Kardeşler. Kardeşler.
Kardeşin nerede lan? Dayı, ayı, hayvan. Zombi gibi bakıyor mu? Gel şu oyuncak arabaya bin bari. Oha mı?
Oha.
Çok büyüktü lan.
Çok büyüktü lan.
Abi bu çok büyüktü. Nasıl binsin arabaya?
Artık biz de kaldıramıyoruzdur. Kardeşin nerede lan?
Bu.
Söyle. Senin götüne su dayarım, yemin ederim şişersin.
Kardeşim nerede lan?
Ne yaptın oğlum, kanepenin altına kafasını falan mı sürttün? Ne yaptın amın?
Ne yaptın?
Evcilik oynayıp bir çocuğu dışarı sokak köpeklerine mi yem ettin lan, ne yaptın?
Ne yaptın?
Oğlum nerede lan kardeşin?
Nerede?
Dışarı falan mı attın lan? Lan ben senin o tipini
Markete git gel.
Arkadaşlar bu göt ne yapmış biliyor musunuz? Ayaklarımı kesmiş. Puşt. Oğlum dolabın arkasında buldum. Zincirle asmış, benim ayaklarımı kesti. Ben po'ya dönüştüm ama. Hemen yemek getir. Arabayı yapıp bundan kaçmayı deniyoruz galiba. Evet. Hayır. Ya şu tekerleği ver. Koyayım ya. Şu tekerleği ver kral. Aa, alabiliyorum. Geri zekalı mal. Mal.
Evet.
Oyun oynamaya götür beni. Oyun oynamaya götür. Oyun oynamaya götür. Oyun oynamaya götür. Bunu da açık dur gitsin. Siktir git, uyumak istiyorum. Yürü. Hızlı götür, hızlı hızlı. Nasıl köle bu ya?
Ya değiştir şu yastığı.
Sık yastığımı de. Aa bak amına koruma senin. Buraya gel.
<laughs>
Göte bak. Ben sana o kadar hizmet ettim, seni bana edeceğim.
Hayır, duvarını kırmış. Daha çok büyükse.
Bunu diyor siktir olup gitmiş. Siktir git, topu getir lan.
Abi daha çok büyük.
Amına. Topu getirir misin güzel kardeşim? Siktir.
Nihan.
Ha. Acı.
Selamünaleyküm.
Çiçeği.
Allah'ım euzubillahimineşşeytanirracim. Ay topum kaçtı.
Evet.
<laughs> Ne bakıyorsun lan ya?
Ne bakıyorlar?
Eşyalı da çok.
Open the door mu? Şimdi kapıyı açamam.
Nihan.
Bir saniye arkadaşlar. Aga be kral, top gitti. Malamın.
Hadi ben top gidelim.
Lan!
Çok yavaş.
Acıktım. Kölle. Çabuk buraya gel senin. Oha oğlum.
Allah.
Adam kapıya sığmıyor. <laughs> Hayır duş istiyorum. Duş. Duş. Hayır uyumak. Hayır futbol. Hayır o bu şu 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 gıcı gıcı. Gıcı takımlar kıyakmış ablam bana da söyle. Vay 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 Demet ablam hoş. Tamam uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum. Koltuğumu kesti good.
Tablet kılıfı da büyük.
Aa dur. Pizza sipariş ettim. Lan köle, beni çabuk futbol alanına götür. Köle!
Futbol alanı.
Yürüsene oğlum.
Topu direkt sana getirdi.
Hızlı ilerle ya. Allah Allah.
Nihan'ın yaptığı.
Ya ben sıkıştırdım oraya.
Aa zil çaldı. Ama.
O benim.
Aa gitti amına.
Piste geldi.
Benim artık.
Piste geldi.
Adamı yedi amına.
Bak bakayım yok.
Siktir ben görmüyorum. Az.
Kapıdan geçebilecek mi?
Bok gibi amına koyayım arabanın sürüşü. Arabam. Arabam.
Yeah.
Aa lan nereye gideceğiz amına koyayım? Lan nereden gideceğim?
O sesi neydi?
Bilmiyorum. Adamı yedi ya amına.
O nerede?
Ben ne yapacağım şu an tam olarak anlamadım. Find value escape. Jape. Escape. Japanese. Ne diyorsun ama? Aga ben şu anda aldım. Evden kaçabilirim. Aa. Orospu çocuğu. Oha adam kafamı arabayı fırlattı ama.
Lan. Geliyor abi, üzerinde geliyor.
Aa. Dur.
Yedi ama.
Oğlum ne oldu lan? Yüzüne şey mi sıktı? On.
Yemiş. Bir de daha çok büyümüş.
Abi oradan kaç abi.
Baksana.
Hey, geliyor.
Abi daha çok büyümüş.
Yeme.
Baksana kapılar bile genişlemiş.
Aa.
Kapıyı aç çabuk.
Hey. Geliyor. Öldüm ama. Selamlar abi. Abi abi bokunayım abi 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 abi. Senin tipine sıçayım.
Abi abi abi.
Aa burada. Aga nereden kaçacağım? Bakma lan bana öyle göt.
Bak bak.
E kanka. Guit. Tamam arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yani kaçamadım. Kaçacak yer yok aslında, kaçtım ama oyun saymadı bence. Görüşürüz.